BrookHaven. 5 yaşındaki veletlerin 2 dakikada spam olduğu ve cidden de çok kötü bir oyun. Evet. Bugün de bunu oynayacağız. Veletlerin deneyimini yaşayacağız. Umarım güzel olur. Evet. Bugün dünyanın en kötü oyununu oynuyoruz. Neden ben de bilmiyorum. Neden? 5 yaşındaki veletler burada nedense ya. Oha, Gojo var. Oha. Yani güzel arabası. Oğlum bu motor ne arabası ya? Bence güzel olur ya. Bence onlardan daha da güzelim. Evet. Aşırı güzelim. Motorumla gidelim. Bir dakika ya. Burada bir olay mı var? Bir dakika, olaya karışacağım. Olaya karışacağım. Olaya karışacağım. <laughs> Olaya karışacağım. Evet. Onlardan ne kadar güzelim. Baya bence. Şimdi şurada bir dakika. Bak. Bence içeri gizlice girme taktiği yapalım. Merhaba, nasılsın? Ben de öyle düşünmüştüm. Oo, tamam. Tamam. Sen sıkıntısız. Sen sıkıntısız. Sen sıkıntılısın. Ata ne olmuş oğlum? At ölmüş bildiğin. Merhaba. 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 Merhaba, nasılsın? Ben bu oyuna yeniden girmeyi planlıyorum. Aynen, yeniden girelim. Oyuna girdim ve velet olan Türkler var. Evet. Benim güzel avatarımı hiç görmediler. Ya.
Allah'ım. Bir siyah kişi canavar gibi benzeyip daha da büyük olup bir tane yumurta fırlatıcısıyla Cristiano Ronaldo adlı kişiyi meleğe yaş bira mı fırlatıyor cidden? Sen beni mi çekiyorsun lan? Merhaba. Ne yapıyorsun? Oo, evim güzelmiş. Bayağı iyi. Onun balkonu da var. Bayağı güzel. Tüh, benim çıktı. Aşk bana sevim artık. Özelden yazıyor. <laughs> Gördüler. Gördüler. Merhaba. Selam Caniko. Evet, artık bir sıkıntı var ya. Bence akıl sağlığımı kaybetmeden bu oyundan çıkmalıyım. Bence de öyle. Yani. Bunu devam ettirmeyeceğim.